Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını 17. bölüm fragmanı geldi arkadaşlar. Herkes beklenen fragmanı sizlerle de bölüşüyorum. Yalı Çapkını 17. bölüm herkesi şok etti. Neler oluyor 17. bölümde? Üzücü bir haberle sizlerin karşısındayız. Ferit yine Pelin'in yanına döndü. Herkes şok oldu. Neler yaşanacak? Seyran ise öz ayakları üstüne durması, karar alması herkesi mutlu etti. Olaylı fragmanı hemen sizlere de bölüşüyorum. İzlemede kalın. Kanalıma geçip abone olun. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.